Bugün sizlerle birlikte bir tane tanıtım çekeceğiz. Ne tanıtımı? Popüler Girl. Bu sefer şeyimi kullanmıyorum. Kanal işimi, çünkü kanal işim orada. Şu sarılı olan. <coughs> O filmde rol aldığı için bu ikinci kanal işim olacak galiba bu artık benim. İşte videomuzu çekiyoruz. İlk baş karakterlerimizi tanıtalım isterseniz. Pembiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüylü. Bunny. Merhaba. Karamel. Merhaba. Portakal. Popüler Girl bu arada. Popülerimiz bu. Bu Yeşim. Evet pardon, uçuç. Yeşim galiba. Neyse. Yeşim o da Popüler Girl'ün, yani Portakal'ın arkadaşı. Portakal bu arada Popüler Girl'ün ismi. Dişlek. Onun ismini arkadaşım koymuş. Ben değiştirmiyorum arkadaşımın ismini. Dişlek. Bu da şeydim. Allah pardon. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Bunun ismini tam olarak hatırlamıyorum şimdi. Hatırlarsam söyleyeceğim şu an şimdi. Herkes bunu tanır zaten, Minka. Allah'ım ya. Hı, tamam. Suni. Pati. Onu göstermeyeyim arkadaşlar, sürpriz. Bu öğretmenleri. Yani öğretmenleri Yeşim. Bunun ismi 3-3 Yeşim. Bu Diego şey öğretmenlerim. Neydi? Müzik öğretmenleri. Bu değişik Kate Hanım. Bu değişik bir değişik derslere giriyor yani beden eğitimidir, görseldir, at biniciliğidir. Bilmiyorum. O değişik derslere giriyor. Bu müdür yardımcımız Bay Jack. Bu da müdürümüz Maviş. Evet, karakterlerimizi tanıttıktan sonra hikayemizin birkaç kısmını gösterebiliriz size. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.
인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 그런 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피
Evet arkadaşlar, tanıtımımız bu kadardı. Yakında YouTube'da Popüler Girl görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yapmamızı istediğiniz eşyaları yorumlara da yazabilirsiniz.